Arsa Ofisi'nin katkılarıyla hazırlanan Turhan Çakır'la Sevdamız Tokat devam ediyor.
Hayır duan alıp tatile gittim, giderken iydin güldürdün anam. İki üç gün geçmeden haber aldım, apar topar geri geri döndürdün anam anam anam. Geldim ki baygınsın, tutulmuş dilin, farkından olmadın tutunca elin. Dedim ne olur gözün aşağı gül gelin, zorla gözün açtın korkuttun anam anam anam. Yemedin içmedin 3 gün boyunca, koşup geldim hastalığını duyunca. Uyku uyumadık günler boyunca, çırpınıp dinmemiz neydem yetmedin anam anam anam. Ölüm geldi başucuma dayandı, soldu rengin külrengine boyandı. Yavruların başucuna toplandı, gözyaşımı sele sele döndürdün anam anam anam. Yanımda can verdin gözün kapandı, benim yüreğime hançer saplandı. Kolu komşu cenazene toplandı, en son yolculuğa neydem koyuldun anam anam anam. Ulaştın köyüne yayla zamanı, bekleyenler doldurmuştu harmanı. Son kez gördün oturduğun yuvanı, böyle vedalaşmak bana zor gelir anam anam anam.
Bu koca yıllarca ışık saçtın, bir an elimizden kuş gibi uçtun. En sonunda hasretine kavuştun. Babama selam et benim ciğerim anam anam anam. Yaktın yüreğimi kızgın kor ettin, bizi öksüz koydun bırakıp gittin. Bu yar yoluna çok hizmet ettin. Cennet yurdun olsun benim ciğerim anam anam anam. Ana gibi yarın olmaz insanı, o dünyada cennet olsun duragın. Yüreğini kor ettin Ali canın, rahat yat yerinde benim ciğerim anam anam anam. Yüreğini kor ettin Ali canım, rahat yat yerinde benim ciğerim anam anam. Of anam anam.
Yüreğine sağlık Alican. Çok teşekkürler.
Bugün hüzün takılıyoruz.
Çok teşekkürler. Sevgili dostlar, sizlerden gelen mesajlar var. Ben onları da hızlı bir şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum. Kıvırcık Ali'nin anıldığı bu mübarek akşam herkesin Mevlid Kandilini kutlar. Stüdyoda bulunan herkese iyi akşamlar dilerim. Yasemin Sadıç, teşekkürler. Selamlar. Sizlerin sayesinde Tokat'ın emektar sanatçıları dinleyebiliyoruz. Bunlardan biri de Sadık Ak. Sadık Bey'den güzel bir türkü bekliyorum. Ankara Kadir Akyüz, iyi yayınlar. Kıvırcık Ali'yi de rahmetle anıyoruz demiş. Teşekkürler. İyi yayınlar, ben Ankara'dan Umut Kaan, Efecan, Akyüz kardeşler, Sadık enişte. Bizler için bir türkü bekliyoruz demiş. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar Kıvırcık Ali'yi rahmetle andığımız bu gecede Sayın Sadık Ak'tan bir türkü rica ediyoruz. Herkese hayırlı kandiller demişler. Mustafa abinin firması ama firma ismi söylemiyor Mustafa abi. Yasak. Değerli sanatçımız Kıvırcık Ali'ye Allah'tan rahmet diliyorum. Böyle bir program hazırladığınız için teşekkür ediyorum. Turhan Bey, orada bulunan sanatçı arkadaşlara selamlar. Selahattin Erdoğdu. Selahattin abi saygılar olsun. Kıvırcık Ali'nin türküsünden kurban olduğum türküsünü Sadık Ak'tan istiyorum. Öğrencisi Burçin. Teşekkürler Burçin. Merhabalar, biz Tokat Turhal Ulutepe'den Kiraz ve Rıza Aydoğmuş. Ailesi mümkünse Aysel Demirci'den bir türkü istiyoruz. Teşekkürler. İyi yayınlar. Öncelikle Turhan Çakır ve köyümüzün ve Tokat'ımızın değerli sanatçıları Sadık Ak ve tüm konuklarınıza Ankara'dan selam olsun. Bilal Ak, Orhan Demiray, İsmail Bakar, sizi keyifle dinliyoruz. Kıvırcık Ali'mizi de saygıyla anıyoruz. Selam olsun Ankara'ya.
Saygıdeğer Turhan Bey ve yeğenlerim Evrim Apay ve Sadık Ak, değerli konuk sanatçılarımıza Ankara'dan selam olsun Bilal Ak. Bilal abi saygılar. İyi akşamlar, ben Ürfet Durgun, Sadık Ak kardeşime sanat hayatında başarılar dilerim. İyi günler, Kıvırcık Ali'yi özlemle anıyoruz. Sadık Ak'tan bir türkü. Sadık maşallah coşmuşsun. <laughs> Güzel bir türkü istiyorum. Tüm Şehitler Köyü'ne istiyorum. İyi yayınlar. Fatma Gül Emin. Teşekkürler. Kıvırcık Ali'mizi saygıyla sevgiyle anıyoruz. Günçalı Köyü Mustafa Düzenli Filiz Kaya. Teşekkürler. Ankara'dan Tepeçaylı Köyü'nden Orhan Demiray, Gamze Demiray, Oktay Demiray, Sadık Ak'tan Köyüm Seni Özledim türküsünü istiyoruz. İyi yayınlar. Köyüm Seni değil ama ben Sevdamız Tokat istiyorum özellikle. Bakacağız sıradaki türküyü. Bir daha bakayım şöyle okuyabildiğim değerli dostlar. Selamlar, ben Turhal Çaylı kasabasından Ahmet Andaç. Sadık Ak hocama yeni çıkacak olan albümde başarılar diliyorum. Sadık Hoca'dan Bacım türküsünü istiyorum demiş. Teşekkürler. Mesaj gönderen canlarımızın da yüreğine sağlık diyorum. Dostlarımıza da bir kısaca merhaba dedirtmek istiyorum. Ondan sonra Asım abi sizden de veda turu alacağız. Tabii. Ve ben şöyle gidiyorum. Ses var mı arkadaşlar? Var. Efendim önce sizi tanıyalım.
Ben Nilüfer Sarıyaprak, Tokat İli Dernekler Federasyonu Kadın Kolları Başkan Yardımcısıyım.
Neler söylersin? Kadınlar özelinde ve Kıvırcık Ali.
Tabii Kıvırcık Ali'yi bugün anmakla çok güzel bir şey yaptık. Tabii tarif edilemez bir sanatçı. Güzel işler yapmış, Tokatları iyi tanıtmış bir sanatçı. Özüne hizmet etmiş, özünden vazgeçmemiş birisi.
Eyvallah.
Sevgiyle, saygıyla anıyoruz kendisini. Işıklar içinde uyusun diyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Kadınlarla ilgili de biz Tokat İli Dernekler Federasyonu Kadın Kolları olarak da bu siyasi süreçte Tokatlı kadınları siyasete çağırıyoruz. Onların da artık gelip çalışması gerektiğini düşünüyoruz. Sayın Başkan adayımız da Sarıgül de bunu çok büyük derecede destekliyor. Kadınların mutlaka gelip siyasete çalışması gerektiğine inanıyor. Biz de bu süreçte işte toplantılar yaparak değmesi gerekiyor
Ya bu işe bir kadın eli değmeli mi diyorsun?
Kesinlikle.
kesinlikle, evet.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim ben de, sağ olun.
Sağ olun efendim. Çok teşekkürler. Efendim sağ tarafa gidiyorum. Konuşmak ister misiniz başkanım? Kısaca bir merhaba diyebilirsiniz.
Merhaba, ben Tokat Tural Yeşilalan Köyü Dernek Başkanı Sadık Salan. Aynı zamanda Tokat İli Dernekler Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim. Kıvırcık Ali'ye Allah'tan rahmet diliyorum. Saygıyla anıyorum ben.
Eyvallah. Yan tarafa verelim.
İsmim Fatma Boran.
Yakın tutalım lütfen.
İsmim Fatma Boran. TOSGEB Kadınlar Kolu'ndayım. Kıvırcık Ali için de Kıvırcık Ali aslında kelimelerle ifade edilemez. Kesinlikle böyle değerler hiçbir kelime yani ifade etmeye yetmez. Kıvırcık Ali Yaralı anaların, yani yaralı anaların yüreğindeki yara, babalarımızın sigarındaki dumanı, askerdeki evlatlarımızın, Mehmetçiklerimizin hasreti, gurbettekilerin dili olmuştur Kıvırcık Ali.
Yakın tutalım lütfen. Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Mekanı cennet olsun.
Eyvallah. Teşekkür. Yan tarafı uzatalım.
Merhabalar. Ben TOSGEB yönetiminden Gönül Dilek. Öncelikle sizlere ve Medya TV'ye bugünkü programımızda Kıvırcık Ali'yi andığımız için teşekkür ediyoruz. Dün siz de oradaydınız. Şişli Kültür Merkezi'ndeydik. Ve dünkü tablo sanki bir paha biçilemez bir tabloydu dünkü oradaki görünüm, seyircilerimiz.
Eyvallah.
Herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok güzeldi. Emeği geçenlere. Buradan selamlar olsun. Çok teşekkürler.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Merhaba, ben Ayten Turan. TOSGEB Halkla İlişkilerden sorumluyum. Kıvırcık Ali benim için çok önemli. Neden? Yıllar önce ben bağlama dersi alırken ilk onu gördüğüm zaman çok candan bir insandı. Hepimize iç içeydi ve ölümden bir hafta önce tekrar görmüştüm ve hala candandı ve çok üzüldüm. Nurlar içinde yatsın. Çok teşekkür ediyorum size.
Eyvallah. Çok teşekkürler. Değerli dostlar, Yunus abi seninle konuşmak ister misin? Benim gazetemsin ya, sen o anlamda torpillisin. Peki, konuşacak. Lütfen uzatalım.
Evet, öncelikle Medya TV'ye bu güzel program düzenlediği için teşekkür ediyorum. Bütün İslam alemin ve Müslümanların mübarek Mevlid Kandilini kutluyorum. Biz yıllardır Kıvırcık Ali ile beraber çalıştık. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Alayım Yunus abi. Konuşmak ister misin kardeşim?
Hayırlı günler.
Ben de bir televizyon kanalında programcıyım.
Eyvallah.
Beni tanıyorsun Turan abi.
Eyvallah kardeşim.
Akıncı Elvan ismim. Ben de şöyle bir Kıvırcık Ali adına şöyle demek istiyorum. Aliler nedense hep erken gidiyor. Aliler nedense hep çok seviliyor. Çünkü her Ali bir aslan yiğididir.
Eyvallah.
Buyurun. Işıklar içinde yatsın. Allah nur gölünde yatırsın.
Çok teşekkür ederim kardeşim. Sağ ol kardeşim. Başka konuşmak isteyen? Konuşmak isteyen var mı? Yok, gidiyorum. Aha da gittim.
Ben bir şeyler söylemek isterim.
Asım abi, evet, veda turuna gittik aslında. Veda turundayız zamanımızda. Ben bu anlamda Medya TV grubu, Yönetim Kurulu Başkanımız Turan Cani'ye, Tamer Aktaş'a, Medya TV çalışanlarına, Kıvırcık Ali'mize gösterdiği duyarlılıktan dolayı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Her şeyiyle bir haftadır Kıvırcık Ali ekranlarda oldu, tanıtımlarını yaptık. Dün keza gün boyunca Medya TV hep yanı başımızdaydı, bizlerle beraberdi. Turan Cani'nin söylediği bir şey vardı. Kıvırcık Ali ile ilgili ne gerekiyorsa yapacaksınız arkadaşlar. Yönetmen arkadaşımıza da aynı şeyi söyledi. Kamera ve ekip olarak da Kıvırcık Ali etkinliklerinde her zaman bulunacağız dedi. Kendisine de bir teşekkür ediyorum. Bu alkışlar da Medya Grup için olsun, Medya TV için olsun. Evet.
Şimdi öncelikle hangi kameraya bakıyorum?
Karşıda abim.
Tamam. Öncelikle bizi izleyen tüm Medya TV izleyicilerinin Mevlüt Kandili'ni kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kıvırcık Ali ile ilgili de dün oraya öncelikle yönetim kuruluma çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Gecelerini gündüzüne kattılar. Bir hayli de yoruldular. Teşekkür ediyorum. Sevgili Sadık Özütemiz'e çok teşekkür ediyorum. Oraya katılan tüm ulusal sanatçılarımıza ve yöresel sanatçılarımıza çok teşekkür ediyorum. Ve bunun da ötesinde oraya gelen hem hemşerilerimiz hem İstanbullu halkına çok teşekkür ediyorum.
Salona sığmadık mı Asım abi?
Evet, sığmadı, sığmadı.
Sığmadık salona.
Sığmadı. Aralar dolu, balkon dolu, her taraf doluydu.
Ya şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Nihayetinde ben de oraya sıradan bir vatandaş olarak gittim. Program öncesinde şöyle konuşmuştuk. Başkanımız şehir dışındaydı, İstanbul dışındaydı ve bir program için özel uçakla programa geldi. Değil mi Asım abi?
Evet, evet, evet. Evet, ben sevgili Anakent, Cumhuriyet Halk Partisi Anakent Belediye Başkan adayı Mustafa Sarıgül'e de yüreğimle teşekkür etmek istiyorum. Zaten onların bu Kıvırcık Ali projesinde çok büyük etkileri ve katkıları vardı. Bizlere salonlarını tahsis ettiler. Birçok ihtiyaçlarımızı karşıladılar. Sevgili Başkanım Mustafa Sarıgül'e de yüreğimle teşekkür ediyorum. Muvaffakiyetler diliyorum.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler Evrim Hanım.
Ben de herkese hayırlı kandiller diliyorum. Kıvırcık Ali nur içinde yatsın. Gelecek kuşaklara türküleri sevdirmemiz gerekiyor. Bu değerleri iletmemiz gerekiyor. O açıdan da herkese bu konuda hassasiyet göstermesini istiyorum. Teşekkür ediyorum. Her şey çok güzeldi.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Şimdi sanatçı dostlarım, sizlerden birer tane türkü okuyacaktık, öyle konuşmuştuk. Sizleri İhsan abi sizleri tekrar programa konuk alacağım. Bunu burada bu ekranlardan söylüyorum. Şimdi bir tane Sadık kardeşimin program için yazdığı bir türkü vardı. Onunla veda edeceğiz. Ama onun öncesinde de değerli dostlar, 16 Mart'ta Pazar günü benim de çalıştığım gazetenin 9. yaş etkinliği var. Bütün dostları buradan davet ediyoruz. Evet, ana sponsorumuz Erdem Yapı Gayrimenkul Arsa Ofisi'ne teşekkür ediyorum. İyi ki var diyoruz değerli dostlar. Arsa ihtiyacınız varsa da 0542 789 04 39'u mutlaka arayın. Mutlaka arayın değerli dostlar. Parayla ilgili sıkıntı yok. Bütün kolaylıklar sağlanıyor. Telefonun diğer ucunda Cengiz Erdem. Kendisine teşekkür ediyoruz. Değerli dostlar, 12 Ocak bugün Sefer Başkanımızın kızın nişanı vardı. Allah tamamını erdirsin, mutluluklar
Mutluluklar diliyorum.
Mutluluklar.
diliyoruz. 18 Ocak Kemal Paşa Derneğimizin gecesi var. Ali Giden'e teşekkür ediyoruz. 1 Şubat'ta Günçalıköy Derneğimizin gecesi var. Abidin Başkan'a teşekkürler. 8 Şubat Karkınköy Derneğimizin gecesi var. Enver Başkan'a teşekkürler. 15 Şubat Karakaya Köy Derneğimizin gecesi var. Barış Bektaş'a teşekkürler. 22 Şubat'ta Yaylakent Derneğimizin gecesi var. Hurşit Başkan'a programımıza aradı, sizlere selam var, teşekkürler. 1 Mart'ta Eguder Derneğimizin gecesi var. Sami Güler Yüz'e teşekkürler. 7 Mart'ta da Mine Akşehir'in albüm tanıtım gecesi var. 22 Mart'ta da Sadık Akın albüm tanıtım gecesi var. Sevdamız Tokat diyoruz değerli dostlar. Ve ben Sadık hazırlan hemen sen. Çok kısa değerli dostlar. Diyorum ki görüşene kadar sizler beni özleyeceksiniz, ben de sizi özleyeceğim. Görüşene kadar cebinizden para, yüreğinizden insan sevgisi ve yüzünüzden de tebessüm, gülücük eksik olmasın. Hoşça kalın, hoşça kalın.
Çıksam topçam düzüne, içsem soğuk suyunu, dokuzlarda seyretsem güneşin doğuşunu, tek elde seyretsem güneşin doğuşunu. Olsun güzelim olsun, halay elli kurusun, Almus Erba birlikte sevdamız Tokat olsun. Olsun güzelim olsun, halay elli kurusun, Almus Birlikte sevdamız Tokat olsun. Yordu bizi can yarim, oyup elin yokuşu. Yaktı beni kül etti bir güzelin bakışı. Yaktı beni kül etti bir güzelin bakışı. Olsun güzel.
Fon 5'i herkes biliyor. 10 yaşındaki çocuk dahi biliyor. Dünya elektronik devi üretti. Dünyada